Mart iki bin dokuzda Türkiye, öyle vahşi bir suçla sarsıldı ki ulusal bir travmaya dönüştü. on yedi yaşındaki Münevver Karabulut, gelecek vadeden bir lise öğrencisi, İstanbul'un zengin bir semtinde öldürülmüş ve parçalanmış halde bulundu. Detaylar dehşet vericiydi. Başı bir gitar kutusunda, gövdesi bir bavulda, akıl almaz bir zulüm eylemi. Baş şüpheli, zengin, nüfuzlu bir ailenin oğlu olan erkek arkadaşı Cem Garipoğlu'ydu. Dava, sadece vahşetiyle değil, aynı zamanda güç ve ayrıcalığın faili, adaletten koruyabileceği korkusuyla da öfke uyandırdı. Münevver'in cinayeti, kadına yönelik şiddetin bir sembolü ve hesap verebilirliğe yönelik bir çağrı haline geldi. Yıllarca, onun adı, bir ulusun gerçek ve adalet talebini temsil edecekti. Münevver ve Cem bir üniversite hazırlık kursunda tanıştılar. Farklı dünyalardan iki genç. O zeki ve nazikti, o zengindi ama sorunluydu. İlişkileri hızla zehirli bir hal aldı. Cem'in kıskançlığı ve kontrolcü davranışlarıyla damgalandı. Münevver arkadaşlarına onun sahiplenici tavırlarından ve ilişkiyi bitirme arzusundan bahsetti. üç Mart iki bin dokuzda Münevver, her şeyi sonlandırmak umuduyla Cem ile buluşmayı kabul etti. Garipoğlu villasına girdi. Buranın hayattaki son günü olacağından habersizdi. Genç bir aşk olarak başlayan şey, takıntı ve kontrolle beslenen bir trajediyle sona erdi. Garipoğlu villası içinde, Münevver vahşice saldırıya uğradı. yirmi dokuz yerinden bıçaklandı, hayatı bir şiddet çılgınlığı içinde sona erdi. O gece, villanın sessizliği korkunç bir trajediyle bozuldu. Münevver'in çığlıkları duvarlarda yankılandı. Yaşananlar kısa sürede geri dönülmez bir noktaya ulaştı. Cem Garipoğlu daha sonra vücudunu parçaladı, kalıntılarını bir bavula ve gitar kutusuna yerleştirdi. Bu soğukkanlı plan, olayın vahametini daha da artırdı. Her detay, insanı dehşete düşüren bir soğukkanlılıkla gerçekleştirildi. O ve babası olay yerini temizlemeye çalıştılar. Ancak deliller kaldı. Kan izleri ve aceleyle yapılan temizlik, geride silinmesi imkansız izler bıraktı. Cem, cesedi bir çöp konteynerine atmak için bir taksi kullandı. Burada bir çöp toplayıcısı korkunç keşfi yaptı. O an, sıradan bir gece bir anda kabusa dönüştü. Polis hızla delilleri Garipoğlu ailesine kadar takip etti. Soruşturma derinleştikçe, olayın boyutları ortaya çıkmaya başladı. Güvenlik kamerası görüntüleri ve tanık ifadeleri Cem'i işaret ediyordu. Ancak o zaten ortadan kaybolmuştu. Kaçışı, geride cevapsız sorular ve büyük bir öfke bıraktı.
Suçun vahşeti ve şüphelinin kaybolması, Türkiye'de şok dalgaları yarattı. Herkes, bu korkunç olayın nasıl yaşandığını anlamaya çalışıyordu. Deliller çok fazlaydı ama şüpheli gitmişti. Polis, her ayrıntıyı titizlikle incelese de Cem'in izine rastlanmadı. Bir aile paramparça oldu ve bir ulus cevaplar istedi. Münevver'in kaybı, toplumun vicdanında derin bir yara açtı. Cem'in kaybolması, yüz dokuz yedi günlük ülke çapında bir insan avını başlattı. Cem nerede? Kamuoyunun hayal kırıklığının ve bir örtbas şüphesinin sembolü haline geldi. Garipoğlu ailesinin sessizliği, onu korudukları söylentilerini körükledi. Polis baskınları ve medya haberleri davayı gündemde tutarken, Münevver'in ailesi adalet için yalvardı. Delil karartma iddiaları, sisteme olan güvensizliği derinleştirdi. Sonunda, Cem teslim oldu, tam da on sekiz yaşına girdikten sonra, yasal olarak stratejik bir hamle olarak görülen bir hareket. Yakalanması insan avını sonlandırdı, ancak halkın öfkesini veya ailenin acısını değil. Gerçek adalet mücadelesi daha yeni başlıyordu. Cem Garipoğlu'nun davası, savcılar tarafından sunulan ezici delillerle ülkeyi sarstı. Medya her duruşmayı yakından takip etti. Kamuoyu, adaletin yerini bulmasını umutla bekliyordu. Dava, Türkiye'nin en çok konuşulan olaylarından biri haline geldi. Savunma, Cem'in suçu işlediği sıradaki yaşı nedeniyle cezada indirim talep etti ve şüphe yaratmaya çalıştı. Avukatlar, Cem'in psikolojik durumunu da öne sürdü. Ancak mahkeme bu savunmaları yeterli bulmadı. Karabulut ailesinin avukatı, davanın yüksek risklerini vurgulayan tehditler ve rüşvet teklifleriyle karşılaştı. Aile, adalet için mücadele ederken büyük bir baskı altında kaldı. iki bin on bir yılında, uzun süren yargılamanın ardından Cem, birinci dereceden cinayetten suçlu bulundu. Mahkeme, bir çocuk için verilebilecek en yüksek ceza olan yirmi dört yıl hapis cezasını verdi. Ancak karar, toplumda büyük bir öfke yarattı. Birçok kişi, bu kadar korkunç bir suç için verilen cezanın yetersiz olduğunu ve adaletin tam anlamıyla sağlanmadığını düşündü. Cem'in babası, delil karartmaktan kısa bir hapis cezası aldı. Annesi ise beraat etti. Aile üyelerinin aldığı cezalar da tartışma konusu oldu. Sonuç, halkı derinden hayal kırıklığına uğrattı. Birçok kişi, bu davayı ayrıcalık ve güç sahiplerinin adaleti etkilediği bir örnek olarak gördü. Hukuki mücadele sona ermiş olsa da, toplumda adaletsizlik hissi ve acı izler kalmaya devam etti. Bu dava, Türkiye'de adalet sistemine olan güveni derinden sarstı.
iki bin on dörtte, cezasının sadece üçüncü yılında, Cem Garipoğlu hapishane hücresinde ölü bulundu. Görünüşe göre intihar etmişti. Resmi raporlar kendini astığını iddia etti. Ancak şüpheler anında yayıldı. Karabulut ailesi ve halkın büyük bir kısmı bir örtbas olduğundan şüpheleniyordu. Cem'in nüfuzlu ailesinin onun ölümünü sahnelediğine ve kaçmasına yardım ettiğine inanıyorlardı. Cesedin fotoğrafları yayınlanmadı ve aileye erişim engellendi, bu da komplo teorilerini körükledi. Yıllarca tartışma sürdü, intihar mıydı, yoksa güçlü bir ailenin son aldatmacası mıydı? Cem'in ölümünün gizemi, cinayetin kendisi kadar kötü şöhretli hale geldi. on yıllık şüphenin ardından, Karabulut ailesi Cem'in ölümünün kanıtını istedi. iki bin yirmi dörtte bir mahkeme, D N A testi için mezarının açılmasına karar verdi. Sıkı denetim altında, adli tıp uzmanları kalıntılardan örnekler topladı. Ulus, sonucun resmi hikayeyi doğrulayabileceğini veya yeni bir skandal başlatabileceğini bilerek endişeyle bekledi. D N A, Cem'in ebeveynleriyle eşleşti ve kimliğini şüpheye yer bırakmayacak şekilde doğruladı. Test, bir dublörle kaçtığı teorisini çürüttü. Bilim net bir cevap verdi, ancak duygusal yaralar kaldı. Bu nihayet bir kapanış getirecek mi, yoksa şüpheler devam edecek mi? D N A onayıyla bile sorular devam etti. Karabulut ailesinin avukatı, tabuttaki kayıtsız bir çanta gibi anormalliklere dikkat çekti ve daha fazla soruşturma çağrısında bulundu. Birçok kişi hala silinen güvenlik görüntülerini ve olası suç ortaklarını merak ediyordu. Garipoğlu ailesinin yıllar boyunca sergilediği duyarsız halka açık görünümler de sadece halkın kızgınlığını derinleştirdi. Dava, kurumlara duyulan derin güvensizliği ve zenginliğin dokunulmazlık satın alabileceği inancını ortaya koydu. Gerçekler belirlenmişti. Ancak duygusal yaralar ve şüpheler devam etti. Münevver Karabulut davası, çözülmemiş acının ve toplumsal fay hatlarının bir sembolü olmaya devam etti. Münevver'in cinayeti, Türkiye'nin kadına yönelik şiddetle hesaplaşmasında bir dönüm noktası oldu. Bu trajik olay, toplumun vicdanında derin bir iz bıraktı ve pek çok insanı adalet arayışında bir araya getirdi. Onun adı, protestolara, yasal reformlara ve adalet ile toplumsal cinsiyete dayalı şiddet hakkında ulusal bir sohbete ilham verdi. Münevver'in hikayesi, kadınların güvenliği ve hakları için verilen mücadelede bir simge haline geldi. Dava, güç ve ayrıcalığın hukuk sistemini nasıl zayıflatabileceğini ortaya koyarak, halkın alaycılığını körükledi.
Adaletin sağlanması için verilen mücadele, toplumun adalet sistemine olan güvenini de sorgulattı. Münevver, sadece bir kurban olarak değil, kadın hakları ve hesap verebilirlik mücadelesinin bir sembolü olarak hatırlanıyor. Onun anısı, toplumsal değişim için bir kıvılcım oldu. Ailesinin gerçeği amansızca takip etmesi, cesaret ve dayanıklılığın bir örneğini teşkil etti. Onların kararlılığı, birçok aileye umut ve ilham verdi. D N A testi bir bölümü kapattı, ancak yaralar kaldı. Adaletin yerini bulması, toplumun hafızasında derin bir iz bıraktı. Münevver'in mirası bir eylem çağrısıdır. Adalet için mücadele edilmesi gerektiğini ve toplumun en savunmasızlarını nasıl koruduğuyla yargılandığını hatırlatır. Onun adı, kadınların sesi olmaya devam ediyor. Onun hikayesi devam ediyor. Türkiye'yi en derin zorluklarıyla yüzleşmeye ve asla unutmamaya çağırıyor. Münevver'in anısı, adalet ve eşitlik için verilen mücadelede yol gösterici olmaya devam ediyor.